Merhabalar, bugün akşam yemeğine e, tavuklu bezelye ve yanına da e, tereyağlı bulgur pilavı hazırlayacağım. E, çok lezzetli ve doyurucu bir yemektir. Aslında bu e, bezelye yemeğinin içerisinde tavuk yerine kıyma ya da kuşbaşı et de kullanabilirsiniz. Benim bugün evde e, tavuk vardı, onu kullanmak istiyorum. Ama her türlü de çok lezzetli oluyor. E, yanına tereyağlı bulgur pilavı yerine pirinç pilavı da yapılabilir. Hiç fark etmez. Bu tamamen sizin damak tadınıza ve evdeki malzemelere göre hazırlayabilirsiniz. Ben sadece fikir olması açısından videoyu paylaşıyorum. Hemen e, yapmaya başlayalım. Bütün detaylarıyla sizlere her iki yemeğin de tarifini vereceğim. Yemeğimiz için gerekecek malzemeler: yaklaşık dört yüz gram doğranmış tavuk göğsü, baharat olarak tuz, pul biber ve karabiber, iki tane patates, bir tane havuç, bir tas dolusu buzluğumdan bezelye kullanıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane de kuru soğanımızı yemeklik doğrayalım. Sıvı yağ yerine isteyenler tereyağı kullanabilir ya da zeytinyağı. Ben bugün sıvı yağla yapmak istiyorum. Yemeğimizi yapacağımız tencereyi ocağa alalım. İçerisine sıvı yağ ekleyin. Yağımız ısındıktan sonra kuşbaşı şekilde doğradığımız tavuk göğsünü katalım ve suyunu çekene kadar kavuralım. Tavuklarım yeteri kadar pişmiş. İçerisine yemeklik doğradığımız kuru soğanı ilave edelim ve iki üç dakika daha kavuralım. Soğanımızı da kavurduktan sonra salçamızı ilave edelim. Tekrardan bir iki dakika hepsini kavuralım. Doğradığımız havucumuzu da ekleyelim. Baharatımızı katalım. Karıştırın. Patatesleri de katalım. Bezelyemizi. Yemeğimize artık kaynar su ilave ediyoruz. iki su bardağı ilave ettim. Öncelikle bir karıştırayım. Bakayım nasıl suyu yeterli mi diye.
Toplamda üç su bardağı kaynar su ilave ettim. Yeterli. Tenceremizin kapağını kapatalım ve yaklaşık yarım saat pişmeye bırakalım. Yemeğimiz pişerken biz de pilavımızı hazırlayalım. Ocağa tencereyi alın ve altını açın. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edin. bir yemek kaşığı tereyağı katıyorum. Tereyağımız eridiği zaman içerisine iki su bardağı pilavlık bulguru katalım. Ocağın da altını orta dereceye getirin. Yaklaşık beş dakika kadar bulgurumuzu kavuralım. Ben bulguru yıkamadım. İsteyenler yıkayıp da pilavını yapabilir. Tamamen tercih sizin. Pilavımızın tuzunu ilave edelim. Ben iki tatlı kaşığı koyuyorum ama siz tamamen kendi damak tadınıza göre tuzunu ayarlayın. Kaynar su katalım. Pilavıma toplamda dört su bardağı kaynar su ilave ettim. Normalde bulgur pilavını suyunu hiç ölçmeden yaparım. Sizler için bardakla ölçtüm. Yeterli bu kadar. Ocağımın altını orta dereceye getirdim ve pilav tenceresinin kapağını da kapatalım. Pişmeye bırakalım. Pilavımıza bakalım suyunu çekmiş mi? Gayet güzel olmuş. Ocağın altını kapatalım artık. Tencerenin de kapağını kapatıp bir kenarda on beş dakika dinlenmesini bekleyelim. Yemeğimize bakalım. Pişmiş mi? Gayet güzel olmuş. Suyu da iyi. Ocağın altını kapatıyorum. Bir tatlı kaşığı da maydanoz kurusu ilave etmek istiyorum. Tabii bu tamamen tercihe bağlı. İstemeyenler hiç katmasın. Mis gibi koktu yemeğim. Yemeklerim hazır. Pilavım da iyice dinlendi. Tane tane olmuş.
Yemeklerim sıcakken hemen servis edip sofraya götürmek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. İnşallah sizler de evlerinizde yapar yersiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.